Arkadaşlar merhaba. Serimizin bu videosunda Osmanlı dağılma dönemi ile ilgili sorular çözeceğiz. E, soru çözüm bölümüne geçmeden önce konuyu şöyle özetlemek istiyorum. Çünkü çok önemli olaylar var bilmemiz gereken. Dağılma dönemi bin yedi yüz doksan iki Yaş Antlaşması ile başlayıp bin dokuz yüz yirmi iki saltanatın kaldırılmasıyla da sona eriyor. Dönemin ilk önemli olayı olarak Sırp isyanını söyleyebiliriz. Ee, Sırplar Fransız yiğitlerinin verdiği milliyetçilik akımının etkisi, işte savaşların Sırp topraklarında geçmesi, Rusya'nın kışkırtması gibi sebeplerden dolayı Kara Yorgi önderliğinde ayaklanıyorlar. Sırasıyla Bükreş Antlaşması'nı imzalayıp imtiyazlık elde ediyorlar. Ardından Edirne Antlaşması ile özerklik ve daha sonra Berlin Antlaşması ile de bağımsızlıklarını ilan ediyorlar. Sırplar Osmanlı topraklarında e, isyan eden ilk topluluktur. İsyan eden diğer topluluk ise Yunanlılardır. Ee, Yunanlılar da Sırplara benzer sebeplerden dolayı isyan ediyor. İşte Fransız milliyetçilik akımının etkisi, Rusya'nın kışkırtması ve benzer sebeplerden dolayı isyan ediyor. İsyan sırasında Osmanlı Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'dan e, yardım istiyor. Mehmet Ali Paşa Mora ve Girit valiliği karşılığında yardım etmeyi kabul ediyor. Donanmalar Navarin'e çekiliyor ancak donanmalar orada yakılıyor. Daha önce İnebahtı ve Çeşme'de de yakılmıştı. Şimdi Navarin'de de tekrar donanması yakılan Osmanlı Devleti savaş tazminatı istiyor ama güçsüz durumda olduğu için savaş tazminatı almak yerine tam tersi savaş tazminatı ödemek durumunda kalıyor. Sonrasında ise Edirne Antlaşması imzalanıyor ve Yunanlar bu antlaşmayla bağımsızlıklarını kazanıyorlar. Yunanlılar Osmanlı topraklarında bağımsızlığını kazanan ilk topluluk olmuş oluyor. Gelelim Mısır meselesi ve Mehmet Ali Paşa'nın isyanına. Yunan isyanı sırasında yardım eden Mehmet Ali Paşa'ya bazı vaatler veriliyor ancak Osmanlı Devleti yenildiği için bu vaatleri yerine getiremiyor. Vali de padişahtan izin almadan donanmasını çekiyor ve Rus Savaşı sırasında Osmanlı'ya yardım etmiyor. Osmanlı da kendi valisine işte kendine çeki düzen ver demek için bir e, kuvvet gönderiyor. Vali de aynı şekilde kendi kuvvetini gönderince bunlar çarpışıyorlar ve Osmanlı o kadar güçsüz durumdadır ki kendi valisine yeniliyor. İsyanı bastırmak için Fransa ve İngiltere'den yardım istiyor ancak eli boş dönüyor. Ardından denize düşen yılana sarılır deyip Rusya'dan yardım istiyor ve Rusya da yardım etmeyi kabul ediyor. Ardından isyan bastırılıyor ve Kütahya Antlaşması imzalanıyor. Osmanlı Mehmet Ali Paşa'ya güvenmediği için bir de Rusya ile kendi arasında Hünkar İskelesi Antlaşması'nı imzalıyor ve karşılıklı birbirimize destek verelim anlamında. Osmanlı'nın Rusya ile Hünkar İskelesi Antlaşması imzalamasıyla Boğazlar meselesi diye bir sorun ortaya çıkıyor. Aslında bu antlaşmanın en önemli kısmı şurası: Osmanlı'nın Boğazlara tek başına egemen olarak imzaladığı son antlaşmadır. Şimdiye kadar anlattığımız olaylar genel olarak ikinci Mahmut döneminde yaşanıyor. İkinci Mahmut döneminin diğer önemli olaylarını da şöyle alt tarafa sıralayalım. Sened-i İttifak imzalanıyor. Ee, padişahın yetkisi ilk kez kısıtlanıyor ve ilk demokratikleşme hareketi kabul ediliyor. Yeniçeri Ocağı kaldırılıyor ve yerine Sekban-ı Cedid ve Eşkinci Ocağı kuruluyor. İlk nüfus sayımı yapılıyor, muhtarlıklar kuruluyor ve polis teşkilatı kuruluyor. Pasaport zorunlu hale getiriliyor, ilk öğretim zorunlu hale getiriliyor. İlk resmi gazete olan Takvim Vekayı çıkarılıyor. İkinci Mahmut döneminde baya bir gelişme yaşanmış gördüğünüz gibi. Abdülmecit dönemi Londra Konferansı düzenleniyor ve Mısır sorunu uluslararası olarak çözüme kavuşuyor. Londra Boğazlar Sözleşmesi imzalanıyor. Bu sözleşmeyle Osmanlı Boğazlar üzerindeki tek başına egemen olma özelliğini kaybediyor. Tanzimat ve ıslahat fermanları yayınlanıyor. Onları en sona e, özet şeklinde ekleyeceğim, kısa bir özet olarak.
Madeni para olan Mecidiye ve kağıt para olan Kayyume basılıyor. İlk dış borç alınıyor. Ee, ilk özel gazete olan Tercüman-ı Ahval basılıyor. Ve jandarma ekibi kuruluyor Abdülmecit döneminde. Abdülaziz dönemi Galatasaray Sultanisi kuruluyor. İlk Osmanlı Medeni Kanunu olan Mecelle hazırlanıyor. İlk kez yurt dışına çıkan padişahtır Abdülaziz ve Darüşşafaka açılıyor. İkinci Abdülhamit dönemi doksan üç Harbi yaşanıyor Rusya ile. Berlin Antlaşması imzalanıyor. Ee, Romanlar ve Sırplar bağımsızlığına kavuşuyor. Birinci ve ikinci Meşrutiyet ilan ediliyor. Meşrutiyete karşı olanlar otuz bir Mart ayaklanmasını gerçekleştiriyor. Bu ayaklanmayı harekat ordusu bastırıyor. otuz bir Mart ayaklanması rejime karşı yapılan ilk ayaklanmadır. Tanzimat Fermanı. E, bu ferman ile padişahın gücü üzerinde yeni bir güç kabul ediliyor. Mustafa Reşit Paşa tarafından hazırlanıp Gülhane Parkı'nda okunuyor. Maddeleri şöyle özetleyebiliriz. Mülkiyet hakkı güvence altına alınıyor ve batılılaşma hareketleri de hızlanıyor. Islahat Fermanı. Bu ferman Avrupa'nın iç işlere karışmasını önlemek amacıyla çıkarılıyor. Müslümanlara yeni haklar verilmezken gayrimüslimlerin hakları genişletiliyor. Din ve mezhep özgürlüğü sağlanmaya çalışılıyor. Azınlıklara devlet memuru olma yolu açılıyor. Azınlıklara bedelli askerlik getiriliyor. Böylece konuyu özetlemiş olduk. Şimdi soru çözüm bölümüne geçebiliriz. Osmanlı Devleti ile İngiltere arasında imzalanan Balta Limanı Antlaşması'ndan sonra Osmanlı Devleti Avrupalıların açık pazarı haline gelmiştir. Bu durum Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerin hangisinin göstergesi olabilir? A. Avrupa devletlerine karşı denge politikası uyguladığının, B. İç işlerine karışılmasını engellemeye çalıştığının, C. Azınlık isyanlarına karşı önlem alındığının, D. Kapitülasyon haklarını genişlettiğinin, E. Avrupa tarzı ıslahatlara önem verildiğinin. Balta Limanı Antlaşması ile ilgili iki üç tane madde okuyayım, zaten cevap kendiliğinden ortaya çıkacaktır. İngiltere için transit ticaret vergisi kaldırılıyor. İngiliz tüccarlar iç ticarette Osmanlı tüccarlar kadar hak sahibi oluyor. İngiltere'ye istediği kadar ham maddeyi alabilecek Osmanlı'dan. İngiltere Osmanlı Devleti'ne sanayi ve tarım ürünü satabilecek veya başka ülkelere satmak için satın alabilecek. Maddelere baktığımızda verilen ekonomik hakların genişlediğini görüyoruz. Yani cevabımız D şıkkı, kapitülasyon haklarının genişlettiğinin. Osmanlı Devleti denge politikasını ilk olarak aşağıdaki devletlerden hangisine karşı uygulamıştır? A. İngiltere, B. Rusya, C. Avusturya, D. Almanya, E. Fransa. Osmanlı Devleti kendi toprak bütünlüğünü korumak için e, zaman zaman Avrupa devletlerin kendi iç çatışmalarından yararlanarak e, denge politikası uygulamıştır. İlk denge politikasını ise Mısır Fransa tarafından işgal edildiği sırada İngiltere ve Rusya'nın desteğini alarak uygulamıştır. Yani ilk denge politikasını Fransa'ya karşı uygulamış oluyor. Cevabımız E şıkkı Fransa. Osmanlı Devleti'nde Genel Borçlar İdaresi Duyun Umumiye aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde kurulmuştur? A. üçüncü Mustafa, B. ikinci. Abdülhamid, C. Abdülaziz, D. Abdülmecid, E. ikinci. Mahmud. Duyun Umumiye şöyle açıklayabiliriz. Osmanlı artık borçlarını ödeyemeyeceğini bildiriyor ve bir nevi iflas bayrağını çekiyor.
Osmanlı Devleti'nin borçlarını ödeyebilmek için de Duyun Umumiye dediğimiz bir e, kurum kuruluyor. Kurumun başında yedi kişi bulunuyor. İki, sadece iki tanesi Osmanlı Devleti'nde, kalanlar da birer büyük devletten olmak üzere toplam yedi kişilik bir e, ekip kuruluyor. Osmanlı Devleti'nin e, gelirlerinin büyük kısmına el koyuluyor ve bu şekilde borçlar ödenmeye çalışılıyor. Bu kurum e, ikinci. Abdülhamit döneminde kuruluyor. Cevabımız B şıkkı ikinci. Abdülhamit. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Tanzimat döneminde görülen gelişmelerinden biridir? A. Kanunname-i Ali Osman'ın hazırlanması. B. Sancağa çıkma sisteminin kaldırılması. C. Kızların eğitimin devlet politikası haline gelmesi. D. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması. E. Siyasi partilerin kurulması. Kanunname-i Ali Osman Fatih döneminde e, hazırlanılıyor. Sancağa çıkma sisteminin kaldırılması üçüncü Mehmet dönemi. Kızların eğitiminin devlet politikası haline gelmesi ise Tanzimat gelişmelerindendir. Hatta kız okulları açılıyor o dönemde. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması ikinci. Mahmut dönemi. Siyasi partilerin kurulması ise daha sonraki dönemlerde olmuştur. Cevabımız C şıkkı. bin sekiz yüz sekiz yılında Padişah ikinci. Mahmut Sened İttifak Sözleşmesi'ni aşağıdaki kesimlerden hangisiyle yapmıştır? A. Ayanlar, B. Yeniçeriler, C. Azınlıklar, D. Tüccarlar, E. Beylerbeyi. Sened İttifak Alemdar Mustafa Paşa liderliğinde hazırlanılıyor ve padişah ile ayanlar arasında imzalanıyor. Cevabımız A şıkkı ayanlar. Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz seksen bir yılındaki Muharrem Kararnamesi aşağıdakilerden hangisine yönelik çıkarılmıştır? A. Kutsal yerler, B. Kapitülasyonlar, C. Azınlıklar, D. Boğazlar, E. Dış borçlar. Aslında E şıkkı iç ve dış borçlar şeklinde olmalıydı. Eksik yazmışım oraya. Cevap da zaten E şıkkı. E, Muharrem Kararnamesi Osmanlı'nın ödeyemediği iç ve dış borçlarını düzenleyen mali bir kararnamedir. Cevabımız E şıkkı. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti için hasta adam ifadesini aşağıdaki devletlerin hangisinin hükümdarı ilk olarak kullanmıştır? A. Rusya, B. İngiltere, C. Fransa, D. Avusturya, E. Almanya. Osmanlı Devleti girdiği savaşlarda üst üste toprak kaybedince Osmanlı Devleti için hasta adam ifadesi kullanılıyor. Bunu ilk dile getiren kişi ise Rus Çarı birinci Nikolay'dır. Cevabımız A şıkkı Rusya. Bir sonraki soru çözüm videomuzda görüşmek üzere.